Selam verdim, rüşvet değildir deyu almadılar. Sosyal bir probleminin bir edebiyat şaheserine dönüştüğünü bu mektupta görebiliyoruz.
Kuvvetleri bu milletin kahraman evlatlarının silahları ve süngüleri karşısında tutunamayarak İstanbul'u ve Anadolu'yu terk ettiler.
O gün Medine'nin düştüğü gündü. O gün Osmanlı'nın son kıtalarının teslim olduğu
Türk milletinin varoluş mücadelesi verdiği o kara günlerde milletin duygu ve düşüncelerine tercüman olmuştur. Ne ilginçtir ki ne Dante ne de Cahit Sıtkı Tarancı 70 sene yaşayamamışlardır. Dante, Ali Kemal'ın torunu Boris Johnson'ın İslam karşıtı bir Hristiyan olması, bütün bunların sebebi hep aynı. Ve 13 Kasım 1918 günü İstanbul resmen işgal edilmişti.
Cezmi'nin akranları imparatorluğu bir gün daha ayakta tutmak için cephelere koşuyordu. İstanbul
Kitabın orijinali aslı Almanya'da Dresden şehrinde Kral Kütüphanesi'ndedir. Oraya nasıl gittiğini bilmiyoruz. Moğollar ile İslam dünyası arasında bir duvardı. O duvar yıkılınca Moğollar Anadolu içlerine kadar girdiler.